Galata Köprüsü'nün Karaköy Eminönü yönü birkaç gün önce bakım çalışması yapılmak üzere trafiğe kapatıldı. Zaten yoğun olan bölgede çalışmayla birlikte trafik tam anlamıyla çileye dönüştü. Üstelik bu çilenin bitmesine de bir aydan daha fazla süre var.
İstanbul'a alıyor, İstanbul.
Taksim'den indim aşağı, inmez olsaydım keşke.
beş dakikalık yola şu anda otuz beş dakikada gideceğim.
Karaköy'le Eminönü'nü birleştiren Galata Köprüsü'nde tadilat başladı. Trafik çilesi katlandıkça katlandı.
kırk beş dakikadır yoldayım. Yani turizmin e, sezonun olduğu bir anda bu trafik, bu Galata Köprüsü'nün ne anlamı vardı şimdi? Daha sonra yapılamaz mıydı yani?
Bir saattir geçemedik. Mazot bitti, mazot.
İstanbul'un en yoğun ve işlek noktalarından biri burası. Bu yoğunluğa ek olarak trafiğin kilitlenmesi saatlerce yol kat edemeyen sürücüleri isyan etme noktasına getirdi.
kırk beş dakikadan beri Kabataş'tan devam ediyorum. Yemin ederim bunu aldım. Sıkıldım. Anormal bir trafik.
Beşiktaş'tan geliyoruz. Beşiktaş'tan beri buraya kadar böyle. Bir motorlu olduğum halde yani düşünün yani.
Okullar açıldığında da yani Allah yardımcısı olsun milletin.
Şu anda Fındıklı'dayız. Normal bir günde Fındıklı'dan Eminönü'ne gitmek on dakika gibi bir süre alıyordu. Ancak trafik yüzünden Fındıklı'dan Eminönü'ne gitmek isterseniz kırk bir dakika sürüyor.
Taksim'den indim aşağı, inmez olsaydım keşke. Bu çile bitmeyecek galiba.
Bu havada bu trafik olur mu ya?
Yolcular İtalyan çok daraldılar. Allah'tan arabada klima var.
Ortak görüş çalışma için seçilen zamanlamanın yanlış olduğu.
Bunu daha önce yapması gerekiyordu. Eylül ayında zaten bir çıkmaza gireceğiz. Okullar için çok zor olacak.